Gülümsemek her zaman bir çözüm değildir. Ama bazen başlamak için yeterlidir. Hayattan en çok ne zaman korkuyorsunuz? Böyle dürüstçe düşünün. Ben gülemediğim, kendi kendime gülemediğim, kendimi güldüremediğim, çok ciddi hissettiğim zamanlarda kendimden ve hayattan korkuyorum. Çünkü genellikle adına kara mizah diyelim, goy goy diyelim, alter ego diyelim. Kendimi ve genellikle çevremdeki insanları güldürmenin, eğlendirmenin, düşündürmenin ama gıdıklayarak düşündürmenin bir yolunu incelikli bir şekilde bulurum. Ama bazen de duvar gibi çok korkarım yani karşımdaki insan da beni tanıyamaz. Gülemediğimde korkuyorum hayattan. Ve burada da bu söz özellikle bugün hoşuma gitti. Gülümsemek her zaman bir çözüm değildir ama bazen başlamak için yeterlidir.